Devam edeceğiz ve, eee, bugün özel bir yayınla karşınızdayız. Eee, normalde biz Otomotiv Gündemi programında çok sıklıkla konuştuğumuz konuları İbrahim Bey'le paylaşımlarımızı yaptık ama bugün özellikle bir özel yayın rica ettim. Kendisi de kırmadı sağ olsunlar. Otomotiv piyasasında olup biten her şeyi konuşmak adına şimdi bugün bizimle beraber. Önce onu selamlayalım, ondan sonra sizin sorularınıza ya da gelişmelerin, eee, açıklanacak bölümleriyle birlikte tekrar, eee, devam edeceğiz. İbrahim Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Gizem Hanım. Tekrar burada ekranda buluşmak, bu yayında buluşmak çok güzel bir duygu tabii. Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Evet. Rica ederim. Ben sizi gördüğüm için çok mutlu oldum yeniden, eee, ve zaten böyle bir şey olduğu anda gözüm size dönüyor otomotiv piyasasıyla alakalı. Eee, diyorum ki, eee, heyecanla bekliyorum bir hemen, eee, yeni açıklamalar var mı, İbrahim Bey ne diyecek, onları bir takip ediyorum, eee, ve, eee, istiyorum ki sizinle konuşalım bunları en çok da. Eee, tabii son dönemde bizim gündemimiz birazcık, eee, otomotivde sürekli değişen bir gündem aslına bakarsanız.
Eksik olmayın.
Yok vergiler, yok işte gümrükler vesaireler falan derken. Eee, aslında hep böyle bu zamana kadar böyle diken üstünde, diken üstünde açıklamalar oldu. Beklentiler oldu ve ve o beklentilerin karşılığı çok daha verimli şekilde alınamadı. Eee, araç satışlarıyla alakalı çok veryansın edilen bir dönemdeyken şimdi bu Çin'in, eee, Türkiye'de artık yatırım yapması, Çinli markaların Türkiye'ye girişi söz konusu olmaya başladı son zamanlarda ki aslında işte yıllardır, eee, üstünde durduğunuz, değindiğiniz konuların başında gelen bir durumdu bu. Türkiye'ye yatırım, Türkiye'de, eee, ih-, ita-, eee, üretim yapılsın, eee, durumu. Eee, çok daha büyük hayaller de var tabii gerçekleşmeyi henüz, eee, göremediğimiz. Ama bu süreçte öncelikle, eee, şuradan başlamak isterim. Bu vergi yükleri, vergi yükümlülükleri, Çinli, eee, ithal edildi, edilen araçların, eee, Türkiye'de satışlarıyla alakalı, gümrükte uygulanan bu, eee, zorluklar mı bu hale getirdi? Bu, eee, bir, eee, aslında şey miydi? Eee, uygulanan, eee, sonrasında bu kazanımı sağlamak amaçlı uygulanan bir politika mıydı sizce? Eee, yoksa tamamen bizim Avrupa ile Gümrük Birliği'mizle Avrupa'dan gelen araçların, eee, işine gelirvari bir hareket miydi? Sonuç iyi, eee, bize göre ama ben öncelikle bu politikanın bir mantığını, eee, kavramak isterim. Siz nasıl bakıyorsunuz?
Tabii, e, izah etmeye çalışayım. Söylemiş olduğunuz konu önemli bir argüman ama hepsi değil tabii bu argüman.
Hı hı.
E, şöyle bir bakalım ne oldu? Geçen senenin Mart ayında e, Çinli Chery markası Türkiye'ye yeniden giriş yaptı. Ve çok iddialı.
Ki biz de lansmanında hemen aldık, değil mi?
Evet.
Eee, Chery'nin genel müdürünü aldık, konuştuk.
Çok Evet.
Evet, şimdi üç tane S U V modelle başladı.
Hı hı.
Halen de öyle gidiyor. Ee, üç S U V model çok da donanımlı ve insanları cezbedecek bir dizayna sahip modeldi. Halbuki Chery'nin daha önceki yıllarda Türkiye'ye bir başlangıcı vardı ama bu başlangıç belli bir süre devam etmiş ve durmuştu. Bir de bunun üzerine, e, bu girişiyle birlikte bir anda pazarda bir tercih görmeye başladı. Ve geldiğimiz bir yıl sonrasına baktığımızda Türkiye'nin en çok satan üçüncü otomobil markası oluverdi. Şimdi dikkat ederseniz bir yıl içinde üç modelle böyle büyük bir başarı, öyle hatır sayılır bir şey gerçekten ve hiç de yabana atılan bir konu değil, büyük bir başarı. Tabii Chery'nin bu ilerlemesi diğer Çinli markaların da dikkatini çekti. Onlar da Türkiye'ye arka arkaya girmeye başladılar. Şu anda zannediyorum dokuz Çinli marka var. Belki on olmuştur çünkü ben de takip edemiyorum artık.
Hı.
Hatta birkaç Çinli markanın üst düzey yöneticisi benim birlikte çalıştığım müdür arkadaşlarım oldu. Onları ziyarete gittiğimde getirmiş oldukları modelleri yakından inceleme fırsatı buldum ve gerçekten çok şaşırdım. Tüm teknolojiler uygulanmış ve gayet yüksek donanımlar seçilmiş. Türkiye'nin en çok tercih edilen kasa tipleri getirilmiş ve bunlar öyle uygun fiyatlarla, bayilerin öyle güzel marjlarla satabilecekleri hale konumlanmış ki yani, e, satılmaması mümkün değil açıkçası. Şimdi böyle bir ortamda gerçekten bir Çinli istilasını nasıl Avrupa Birliği görüyor, biz de görmeye başladık. Tabii ülkemizde de yan sanayinin, yerli sanayinin, yerli montaj sanayinin koru-, korunması amacıyla hükümetimiz buna karşı bazı önlemler almaya hemen yöneldi. En son biliyorsunuz Çin'den gelen Çin menşeli taşıtlara ama elektrikli olsun ama başka türlü fosil yakıt kullanan olsun yüzde kırk ek gümrük vergisi çıktı. Tabii şimdi bu B Y D'nin, B Y D markasının Türkiye'ye yapmış olduğu çıkarma mutlaka bundan etkilendi ama asıl başka bir sebep var. Biliyorsunuz Çinliler Avrupa'ya büyük bir çıkarma yaptılar.
Hı.
Bütün Avrupa ülkelerinde neredeyse birçok modeli satışa başladı ve geçen yıl çok kısa bir sürede yüzde sekiz pazar payı aldılar ki Avrupa'daki yıllık pazar biliyorsunuz on yedi on sekiz milyonları bulur ve burada yüzde sekiz pazar payı bir anda büyük bir rakam haline geldi ve, e, birçok ülkede yatırımları da başladı.
Hı.
Mesela B Y D'nin Szeget'te yatırımı var. Chery'nin, e, İspanya'da yatırımı gündeme geldi. Başka markalar N I O olsun, Xpeng olsun onların da yatırımları gündeme geldikçe bu sefer Avrupa Birliği de durun bakalım bu nasıl böyle gidiyor, nereye gidiyoruz dediği için bir gümrük tarifesi ortaya çıkardı. Avrupa Birliği'nde Avrupa Komisyonu'nun kabul ettiği yeni tarifelere göre Avrupa'da hiç yatırımı olmayan Çinli markalarda yüzde otuz sekize varan ama yatırımı olanlara yatırım oranları itibariyle yüzde on dokuz gibi bir vergi oranı orada da gümrük vergisi olarak ekstra çıktı. Şimdi burada işte Çinlilerin Türkiye'ye ilgisi çok daha artık yoğunlaşmak durumunda kaldı. Çünkü Türkiye'nin Avrupa Birliği ile bin dokuz yüz doksan beşte imzaladığı bir gümrük birliği anlaşması var. Bu gümrük birliği anlaşması o zamanlar ben çok iyi hatırlıyorum. Türkiye